Привет всем! Как видно из названия видео, я добавлю цвета вашему дню с другим содержанием. Selamlar herkese efendim. Videonun başından gördüğünüz gibi değişik bir içerikle gününüze bugün renk katmayı düşünüyorum. Çünkü bir önceki videomda, yani bu gördüğünüz videoda beklediğimden fazla beğeni geldi. Yani 34 beğeniyle bunun devamını da çek dediniz. Hatta yorumlarınızı da göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi daha çok video çek. Aynen, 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 aynen nenya. Farkımız tarzımızdır. Tersten yazmış. Ben de sizi kırmıyorum ve çekiyorum. Tabii ki de bu videodan sonra nasıl yapılacağıyla ilgili bir video da çekerim elbette. Şu ilginç enteresan videomuza geçelim o zaman. Evet, burada iki kişilik diyor ama iki kişilikten ziyade dediği şey, kastettiği şey, mesela ben kendi Mario kontrol ederken ikinci oyuncuyla da düşmanlarımı kontrol edebiliyorum. Mario was returning back to the Mushroom Kingdom but made a wrong turn and ended up in the Muncher Kingdom instead. Oyuna başlarken 50 canla başlıyoruz ve bizim klasik karakterimiz Mario. Şöyle göstereyim, mesela üzerinde ünlem varsa biz o düşmanı kontrol edebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Gel Goomba. Git Goomba. Uç Goomba. <laughs> Böyle kontrol edebiliyoruz. Hatta sizin için şöyle bir konuşturma da yapayım. Vallahi Mario ne desem, hep Bowser için çalıştım. Şu ana kadar hep sana ihanet ettim. İzin ver, bu özrümü kabul et Mario. Şöyle göstereyim. <laughs> İşte bu. Mesela şu kırmızı kaplumbağa hayatta şuradan düşmez ama şimdi onu düşürüyorum. Zorla. Düşeceksin lan. Böyle bir şey olmadı. Ama şu manşırları hiçbir türlü kontrol ettiremiyoruz. Çünkü olduğu yerde sabit. Pardon Mario, yanlışlıkla geldim. Seni rahatsız ettiysem özür dilerim. Önemli değil ya, olur öyle şeyler. Şöyle Mario, seni hiç canını sıkmadan ben hemen aşağıda ölüp gidiyorum. Tamam ya, sağ ol. <laughs> Ne oluyor lan? Hadi bay bay. Yalnız buradaki bazı mançırlar da böyle şey yerinde sabit durmuyor. Böyle direkt hareket de edebiliyor. Hadi Mario, Allah'a emanet ol, ben kaçtım.
Sen beni küçülttün ve bunun cezasını çekeceksin. Hemen uçuruma gidiyorsun. Sen de uçuruma git, seninle uğraşmayayım. Böyle bir şey olmadı. Sen demek kabuğunu benim üzerime fırlatırsın ha. Gel lan buraya. Ama şu maçları hareket ettirebilsek o da güzel olabilirdi. Hop. Bu olmadı. Eyvah, kesin bu da benim kafamı basacak. En iyisi ben kendi bildiğim yoldan gideyim. Aa, iyi düşünüyor bu kaplumbağada beyin var. Aferin ona. Hop. Rappa rappa rap. Neyse geçelim. İşte bu maçlar da böyle zıplıyor. Sonra intihar ediyor. Beni uğraştırma, sen direkt uçuruma düş böyle. Aferin. Şu... Ah, bu kötü oldu. Bekle, ben seni biliyorum. Koş bana, koş bana. Ah be, kendime yaptım yanlışlıkla. Ezan okunuyor, ben ezan bittikten sonra devam edeyim efendim. Tamam, artık kontrolüm altındasın değil mi? Sola git. Sağa git. Güzel, aferin. Böyle adam olacaksın işte. Koru beni şundan. Koş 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 koş, sağa git. Git sağa. Aferin. Spin'i engelle. Onu kafama düşmesini engellesene. Sen ne biçim şeysin, kovuyorum seni. Şu kaplumbağayı alayım. Kabuğunu sana fırlatacağım, görürsün sen. Beni koruyamadın demek. Aferin sana. Bu da amma fırlıyor ya. Spinny, seni aşağı düşebilir misin acaba? Hani rica ediyorum. Tabii olur, ne demek. Teşekkür ederim. Buna hiç kontrol yapmadım, bu kendisi atladı. Tabi ileride bunlar bize Super Mario Bros. 3'te bir tane buna benzer bir tane çiçek vardı. O da böyle bize şey atıyordu ya. Çok fırladım. Aklıma gelmedi. Bir tane yıldız parası, Yoshi parası için canımızı tehlikeye atmaya değmez. Mançıra çok yaklaştım. Süremiz de azalıyor. Her sarıları kaçırmamışım. Güzel.
Evet, pazara gitti, ben de onunla beraber gittim. Aa işte dediğim buydu. Şimdi şuradan hızlıca geçtim, güzel. Keşke dönerek zıplasaydım. Şu aşağıdakiler zıplarmış gibime geliyor diyecektim tam. Şuna bak nasıl peşimde. Mançır da mançırını bilsin. Sen de aşağı düş. Aferin. Sen de git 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 git. Aferin. Sana zarar verebilsem de bir şey yapabilsem ama yapamıyorum maalesef. O zaman şöyle yapacağız. Hop. Bu sefer daha bir zor. Tabii ki de doğal olarak her şeyi kontrol edebildiğimize göre çip çipi de edebiliyoruz, öyle değil mi? Ama tuşlara bastığım zaman hiç de bir şey olduğu yok. Aşağıda bir mantar var, hemen onu almam lazım. Bu arada bu müzik de hiç su müziğiymiş gibi gelmedi bana şahsen. Ha, uzaya çıkmışız da sanki o şey temasıymış gibi. Seni bir alayım ben. Dişlerini gösteriyor direkt. Madem biz şimdi bunları kontrol edebildiğimize göre. Acaba bu ya kaplumbağa ne yapıyorsun sen ya? Ya öf. Tam da şey diyecektim. Kupa linkleri veya bölüm sonu canavarlarını da kontrol edebiliyor muyuz? Bayağı zor yapmışlar bu yapan vatandaş burayı. Yani illa burayı kaydetmem lazım. Zaten oyunun bu bölümü zor oldu. Yetmiyormuş gibi bir de şuralara kaya düşüren şeyden koymuşlar. 27. Güzel. Bundan nereden ne çıkıyor, bu nereye gidiyor? Neyse, Spike Cloud. Tamam, işimiz biraz daha zormuş demek ki. Öteki tarafa. Bunu da almayı unutma. Bu hoş bir şey olmuş ya. Müzik. Şu mançırı da kontrol edebilsem güzel olacak hatta ama. Şuralarda bir şey var mı güzel? Hatta sen şuraya çıkılıyor mu? Ya. Yani bu kadar uyuz bir şey olamazdı.
Neyse artık. Ya bir kere de beni takip etmeyin, yeter artık. Güzel. Öteki tarafa, öteki tarafa. Ben zıplayacağım oraya. Bir şey oldu ama. Şunu kafasında ünlem işareti var ama sanırım onu kontrol edemiyoruz. Olsun, biz de böyle oynarız. Sıkıntı yok. Ah, kötü. Yemin ediyorum manyaksın sen ya. Bir defol git. Hayda. Oh, kötü oldu orası. Şöyle bir tane koysam. <laughs> Ya tuş basmadı. Bu sefer kaçırmak istemiyorum. Güzel. Ya o küçücük yerde onu kaçırmayı ben nasıl başardım? Sakın öf. Orada da bir şey yokmuş ki, anlamadım. Uzun uğraşlar sonucu buraya kadar gelmeyi başardım sonunda. Sonra da ölmeyi de başardım. Sonunda burayı da geçtim. Hemen hızlıca kaydedelim tabii ki de. Böyle bir yerde varmış. Frost Bite Bridge. Bakalım nasıl bir yermiş. İlginç bir yer. Ama bir şey söyleyeyim mi? Bu iyice... Yani doğru, tabii soğuk olduğu için her yer kaygan olacak. Bu iş Kaizo'ya doğru gidiyor. Haha! Testere yolundan fırlattım. Ya sen saçma şey yok musun? Sana bir şey yapamıyorum ben maalesef. Ah! Hayt, tekrar rayından çıkartmayı başardım. Ah be. Şu harbiden zor yani, şu kontrolleri zor. Harbiden de bu işin sonu Kaizo'ya kadar gelmiş. Eğilmeseydim güzel olurmuş. Cezasını çık lan rayından. Çıkmıyor mu? Ben seni çıkartırım. Gel, çık çık. Çık rayından, aferin. Çok güzel. Buraya dönerek zıplayarak geçmemiz lazım. Hop, çok güzel. Zaten bölümün zor olması yetmiyormuş gibi alt tarafın buz olup da bizim kaymamız ve ölmemiz içten bile değil. Bakınız. Güzel. En azından böyle bir kolay... Ne oluyor lan? Sen nesin? Uçan bir kaya.
Bakalım bakalım daha nasıl bir zorluklar bizi bekliyor diye hiç merak etmiyorum. Çok fırladık, çok fırladık. Vallahi helal olsun. Hem testereyi kafama fırlatıp hem çiçeğimin boşa gitmesini hem de diğer raya atlatmayı başardığım için kendimi tebrik ediyorum. Şuradan gidelim. Kötü oldu. Şu seviye bitsin de artık başka bir şey istemiyorum. Ah, kötü oldu o kısım. Hemen hemen hemen. Tamam, onu da raydan attık. Ama yakalandım. Sonra bana Kaizo oynamadı demeyin. Bu görüyorsunuz. Kaizo'yu da oynuyorum. Sen artık bir raydan çık da. Zahmet olacak. Ay, çok kaydık. Ay, olmadı o. Oy, görmedim onu. Ne oluyor lan? Hadi hadi hadi. Güzel, hemen hızlı hızlı hızlı. Hayır hayır, olmadı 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 olmadı. Valla zahmet olacak artık. Da ya, kaçırdık ya. Neyse, zaten bir önemi yoktu. Efendim bu bölümümüz de bu şekilde de bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Mario giderken bile ne hale geldi. Yazık.